İngiltere Sağlık Güvenliği Ajansı, ülkede Eylül ayından bu yana 5'i 10 yaşından küçük 6 çocuğun strep A enfeksiyonu sebebiyle hayatını kaybettiğini doğruladı. Ailelerin enfeksiyona karşı dikkatli olmaları uyarısında bulunan Sağlık Güvenliği Ajansı, hastalığın görülme oranının önceki yıllara kıyasla daha yüksek olduğuna işaret etti. İngiltere Sağlık Güvenliği Ajansı, artışın büyük olasılıkla bakterinin toplum içinde yüksek miktarda dolaşımından kaynaklandığı tahmininde bulundu. Uzmanlar da strep A enfeksiyonlardaki genel artışın koronavirüs salgınının ardından bağışıklığın düşmesinden kaynaklanabileceğini kaydetti. Öte yandan strep A'ya yakalanan 4 yaşındaki bir kız çocuğu da 28 Kasım'dan bu yana Liverpool'daki hastanede solunum cihazına bağlı durumda yaşam mücadelesi veriyor. Bu bakteri genellikle insanların boğazına ve derisine yerleşerek zaman zaman soğuk algınlığı ve boğaz şişliğine yol açmasıyla biliniyor. Vücudun bazı bölümlerinde kızarıklık ve deri enfeksiyonunun oluşmasına sebep olan bakteriler bazı vakalarda ciddi komplikasyonlara ve ölümlere yol açabiliyor. Hastalığa sebep olan bakteri hapşırma, öksürük ve yakın temas yoluyla insanlar arasında kolaylıkla yayılabilecek kadar uzun süre ellerde veya boğazda yaşayabiliyor.